Bu kızlar resmen spor yaparken beni izliyor. Vay canına, çok formda görünüyor. Onunla evlenmek harika olurdu. Beraber çok mutlu olurduk. Benimle evlense rüyam gerçek olurdu. Aman tanrım, o ses de ne? Açlıktan ölüyorum. Ah, çekil yolumdan, onu ben besleyeceğim. Al bakalım, sana yemek getirdim Jack. Hanımlar sakinleşin, yeter bu kadar. Bunu çözmenin tek yolu var. Vay, bir kapışmadayız. Peki, bakalım neyimiz varmış. Oo, mükemmel bir altın makaron. Yaşasın, altın bir kraker. Hmm, bu daha iyi olabilir gibi hissediyorum. Selam, evet, burada biraz yardıma ihtiyacım var. Merhaba, şimdi bu tabağın güzelleştirilmesi lazım. Teşekkürler. Hmm, demek istediğinizi anladım. Hemen düzelteyim. İşte bu kadar. Bu sorunu çözmüştür. Mükemmel. Böyle kesinlikle çok daha güzel. Al bakalım. Teşekkürler. Bu da neyin nesi? Tabağını nasıl güzelleştirdi? Şimdi benim de tabağımı daha güzel hale getirmem gerekiyor. Ben de birilerine yardım etmesi için çağırabilirim. Hey, ne haber? Koskoca beş dolar mı? Hadi canım. Al bakalım. İyi eğlenceler. Ha, bu krem şantiyle ne yapabilirim acaba? Dur bakalım, harika bir fikrim var. İşte bu kadar. Krakerin üstündeki delikten çıkartabilirim. Küçük mükemmel bir krema tepeciği oldu. Aa, o da bir şeyler denemiş sanırım. Hadi bakalım, kimin tatlısını daha çok seveceğimi görme zamanı geldi. Daha eğlenceli göründüğü için ilk bunu deneyeceğim. Hmm, çok lezzetli. Sıra bunda. Vay canına. İkisi de çok iyiydi. Her ikinizi de tebrik ediyorum. Ah, yaşasın. Tatlılarımıza bayıldı. İlk ben açayım. Lütfen, lütfen, lütfen. Evet, işte açıyorum. Ne? Bir muz ve dondurma çubuğu çıktı. Bunlarla ne yapmam gerekiyor ki? Ha, ilk açtığın için mutlu değil misin? Bir saniye, ne yapabileceğimi biliyorum. Buyurun, çubukta muz. Aa, bu beni cidden acıktırdı. Kendiminkini açsam iyi olacak. Hmm, bir kavanoz karamel ve süs şekerleri. Ee, kalsın, bunlarla uğraşmayacağım. Bu kağıt ve kalem benim sorunumu çözer. Ne yapıyorsun? Bir mektup falan mı yazıyorsun? E, uç bakalım minik uçağım. Bekle sen. Of, buralar çok soğuk. Oo, bu da ne? Ha, tamamdır, anladım. İşe koyulma vakti. İşte bu kadar. Mükemmel bir buz elmas. Şu dondurma külahına yerleştireyim. Güzel görünüyor. Teslim etsem iyi olur.
Of, bu bayağı uzun bir yolculuk oluyor. Hey, hey beklerken karamelini kullanabilir miyim? Ne? Bu çöpleri mi? Umurumda değil, istiyorsan al. Harika. Peki, şimdi ne yapsam? Dur, buldum. Karameli bir bardağa dökeceğim. Bu muzu karamele daldırmanın zamanı geldi. Oo, bu inanılmaz görünüyor. Hmm, muz şimdiden çok güzel görünüyor. Şimdi de süs şekerleri kavanozuna daldırayım. Hmm, bütün şeker taneleri karamele yapıştı. Ne kadar harika bir şeye dönüştüğüne inanamıyorum. Hala sadece bir muz. Nihayet siparişim. İğrenç. Bu ıpıslak külah da neyin nesi? Bu hiç de benim istediğim şey değil. Muzum şimdi kesinlikle kazanacak. Peki, hiç değilse bir tane güzel seçeneğim var. Şunu bir deneyeyim. Oo, çok güzel. Evet, muzuma bayıldı. Peki, ilk açma sırası bende. Yok artık. Şu kocaman donata bak. Tamam, sanırım bu halkalara dekorasyon için ihtiyacım olacak. Küçüğü şuraya, büyüğü de buraya koyacağım. Şimdi de şu renkli kremaları alayım. Hey, bana yardım edip şu kırmızı kaseyi alsana. Hepsini dökelim. Harika, oldu bu iş. Şimdi de sıra süs şekerleri serpmede. Bunlar çok tatlı ve güzeller. Şekillerini sevdim. Peki, sıradaki kısmı izlemeye hazır mısın? Kaldırıyorum. Şimdi de ortadaki halkayı açalım. Vay canına, her tarafa yayıldılar. Seninkini neden açmıyorsun? Hey, bana da donat çıktı. Bir dakika. Bu kadarcık mı? Sadece bir ufak donat mı? Hiç adil değil. Neyse, bir çözüm bulabilirim. Görünüşe göre birkaç tane boncuğum ve kısmen yenmiş bir parça çikolatam var. Belki de bununla bir şeyler yapabilirim. Şöyle sıkıp erimiş çikolataya çevireyim. Şimdi de boncukları kullanalım bakalım. Hmm, hiç değilse bu çikolatanın tadı güzel. Donatım hala harika değil. Aklını başından alacak bir şeye ihtiyacım var. Bir pasta maytabı. Hey, senin için bir pasta maytabım var. Vay canına, bu harika olacak. Hemen yakacağım. Teşekkürler. Şimdi harika görünüyor değil mi? Aa, bir şey değil. Peki, şunu söndüreyim artık. Bir dakika, üfleyerek söndüremiyorum. Hayır, hayır, hayır. Yardıma ihtiyacı var. Seni kurtaracağım Jake. Hey, neredeyse beni söndürecektin. Bu yüzden o kazanıyor. Sence bunlar ne için? Tatlı krep yapmak için. Ben şekil yapmaya başlayacağım.
Ne? Aa, bunlarla öylece yiyecek mi çiziyorsun? Ben de başlasam iyi olur sanırım. Şu ufak kalpli başlayacağım. Tatlı oldu. Bunu görüyor musun Jack? Senin için. Evet görüyorum. Çok güzel görünüyor. Şimdi de kalbimi doldurmalıyım. Bu aslında eğlenceliymiş. Ee, ne çiziyor orada? Kaka mı? Ee, çok iğrenç. Bu komik ve tatlı. Emojideki gibi. Tabii ki pişirince harika görünecek. Sadece boşlukları doldurmam gerekiyor. Tamam, bu kadar kahverengi yeter. Şimdi şu beyaza ihtiyacım var. Gözlerini doldurmalıyım. Sonra da ağzını. Ortaya çıkmaya başladı. Benimkinden çok memnunum. Öf. Oh ve kaka krebi. E, neyse ben sevdim. Eğlenceli oldu. Peki kalbimi çevirmenin zamanı geldi. İki tarafı da pişmeli. Sadece dikkatli olmam ve spatula ile almam gerekiyor. Yaptım. Çok güzel görünüyor. Peki al bakalım. Teşekkürler, tamamdır. Kaka Bey'i çevirme zamanı geldi. Yerini al, hazırlan, çevir. Evet, işe yaradı. Yaşasın, görünüşüne bayıldım. Bu kalp çok güzel. <laughs> Bu kaka beni güldürdü. Çok komik. Yeme zamanı. Hmm, çok lezzetliler. Şeflere öpücük yolluyorum. Yaşasın, bayıldı kreplere. Çak. Peki. Oh, vay canına. Benimki şimdiden harika kokuyor. Bir tabak dolusu muhteşem ve taze meyve. Meyvelerin bazılarını kesmem gerekecek. Bir dakika. Bunu yapmak istemiyorum. Buyurun hanımefendi. Harika. Hadi başlayalım. Ufak meyve şekilleri yapıyorum. Yıldızlar ve kalpler. Çok tatlı. Şimdi bunları şişe dizeceğim. Vay canına, görünümlerine bayıldım. Bunu geçmem zor olacak. Peki, bana ne geldiğini görme zamanı. Ne? Bir tane yeşil elma mı? Bu nasıl adalet? Evet, senin için kötü oldu sanırım. Ne? O ses de ne? Hey, şşt, aşağıya bak. Aşağıdayım. Senin için bir fikrim var. Hı? Oh, anladım. Peki, elmayı dilimlemenin zamanı geldi. Güzel bir dilimim oldu. Şimdi birkaç kere daha keselim. Ortadaki kısmı çıkarıp kenarları birbiriyle birleştireceğim. Sonra yine ortasından keseceğim. İşte bu kadar. Elmayı bu dilimlerin üzerine yerleştireceğim. Şimdi de bir kürdana ihtiyacım var. <laughs> Şu minik yüze bak. Çok tatlı oldu. Onu da kürdana ekleyeyim. Aman tanrım, ufak bir kaplumbağa yaptım. Onu seviyorum. Ufak kaplumbağa, ayaklarına, yüzüne bir bak. Hmm, ona bunu mu sunacaksın? Bakalım ne düşünecek? İki tabak da harika görünüyor. Şişle başlayacağım. Vay, taze meyveye bayılırım. Çok güzel. Ah, şuna bak. Selam minik kaplumbağa. Harika iş çıkarmışsınız ikiniz de. Evet, başardık.
Sen dev bir donatı nasıl süslerdin? Yorumlarda bize söyle. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.